Hepinize merhaba arkadaşlar, Four Man kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacaktık?
Ne yapacağız? Ali Burak'a çok kötü bir şaka yapacağız.
Aynen.
Onu parktaki bir banka bantlayacağız. Ardından üzerine süt, yumurta döküp onu orada bırakacağız. Bakalım kim yardım edecek diye.
Aynen.
Biz Ali Burak şu anda Mehmet'in şaka yapacağını söyledik. Mehmet yapacağını söyledik. Ama asıl Ali Burak yapacağız. O daha bunu bilmiyor.
Aynen.
Şimdi parka gidiyoruz.
Yani o yüzden sonuç eşittir Ali Burak, değil mi?
Evet. Ali Burak'a ölüm geliyor.
Normalde biz bu videoya başlarken insanları trolleme challenge diye başlayacaktık. Bu zaten Mehmet Furkan'ın fikriydi yani Ali Burak yapalım diye. Tabii kendisini yapılması istemediği için.
Fark ettiyseniz hiçbir videoda Ali Burak da ceza yemedi.
Aynen. Yani bu videoda bayağı hak etmişti.
Ondan amaçlı biz yapıyoruz.
Neyse arkadaşlar, orada görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar, Four Man kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte insanları trolleme yapacağız. İsterseniz geçelim bir an önce.
Götür götür. Götür götür. Hadi.
Bağla kaçmasın.
Sen iyi çek.
Tamam, şu an çok güzel çekiyor.
Evet ben.
Kesmeyeceğim.
Diyorum sabitle bir yere.
Şu an bayağı güzel çekiyor, tamam.
Aralık kaldırmıyor ki. Tamam tamam tamam.
Tamam,
Kaldırabiliyor musun diye bir açsana ayaklarını, açsana bir.
Açsana ya.
Açsana bir ayaklarını. Açıyor lan, açıyor, kaldır.
oğlum bantla ne kadar yapacaksan yap.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Sen şu videoda bizden ceza yemedin. Şimdi sıra bizde.
Tamamdır ya. Aç bir. Açsana açsana.
Tamam, açamaz, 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 açamaz.
Tamam.
Ali Burak kameraya gülümse.
Ellerini de yapacağız.
Ali Burak kameraya bak.
Ali bak. Hasan tut ellerini Hasan.
O Müslüman yiyeceksiniz.
Lan bulamadım lan, bantı bulamadım.
Kafası etkisiz. Gerizekalı mısın oğlum? Hadi ya.
Tamam buldum.
Can çekişiyorum ben burada.
Adam öldürüyorlar. İmdat. Kimse bir şey yapamaz.
Yok, imdat.
<laughs>
Kaldır. Hasan Hasan.
İmdat. Sen bilerek kıyafet almadın değil mi lan?
Hasan elini kaldır. Evet. <laughs> Lan bir dur lan bir dur.
Kanka bu videoyu güzel görür müyüz lan?
<laughs>
Bilge görür.
Ananı.
Ağzında bantla, ağzında bantla. Bir kesemedin şu.
Mal senin annen mi söyledi? Mal mısın?
Tamam izlesin oğlum, ağzını patlatıyor.
Ağzında bantla. <laughs>
Tamam, açabilir mi acaba?
Atıyor yavşak ya.
Hayvan gibi bantla, hiç, hiç acıma acıma.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Acıyor acıyor. <laughs>
Ali Burak kameraya bak. Ali Burak gülümse. Öpüşe.
Neyle başlayalım gençler?
Hadi şimdi şey ananı
Gel götürelim bunu, götürelim.
Kaldırın.
bir şey olmaz, tamam hadi.
Evet bir de kollarından bağla şunu.
Video bana.
Hadi.
Hadi siz götürün götürün.
Bir de. Hadi Semih.
Gözümü de açıyor.
Yapacak bir şey yok. Semih tutuyorum ben.
Dur kolum kalmadı.
Çabuk getir şeyi.
Kol bandını ver ver ver.
Ağzına bizi.
Komple ağacın etrafına dön. Çabuk hızlı dön.
Hızlı hızlı. <laughs>
Hakan bundan sonra size bir yanına
Dön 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 dön.
Oğlum çok ses çıkıyor lan.
Dön aslan.
Hasan osuruğu gibi ses çıkıyor.
Hakan köpekleri şurada.
Bırak lan bantı.
<laughs> Tamam yeter mi? Çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor mu?
Yetmez oğlum, yetmez.
Oğlum yap. Kurtulur lan.
Oğlum koli bandını bitirdiniz. Kaç para biliyor musunuz mu? <laughs>
Dur biraz.
Boynuna olmaz. Boynum sen nefes alamıyorum.
Bir şey olmaz. Met kaç şunu şuradan al.
Daha
Konuşma.
Al.
Geç. Lan bırak.
Aa boynum. Aa ne oldu? Aa boynum boynum. Acıyor acıyor.
Başlayalım başlayalım başlayalım. <laughs> Acıyor acıyor.
Evet. Nerede bizim malzemelerimiz?
Tamam çıkamıyor değil mi? Çıkamıyor. Çıkıyor mu lan? Az az yapın oğlum.
Hasan ver ben bantlayayım ver.
Oğlum şunu
Çıkıyor çıkıyor.
Ver.
cidden çıkarsın bak. Şunu cidden çıkarsın bak. Sinirlendirmiyorsun.
Sinirlenecekmiş, dövecekmiş.
Acıyor acıyor.
Tamam, bu bolluk yeter sana. Bolluk yeter, bolluk.
Yetmez yetmez.
Yeter. Hadi Semih.
Hasan bantla sıkıca bantla sıkıca.
Oğlum çok ses çıkıyor la. La bize bakıyorlar oğlum.
Evet.
Millete ne yapıyor lan mallar?
Bantla.
Gel şuraya gelsene şuraya gel.
Oğlum mahvetti lan.
Gel şuraya gel.
Tamam tamam yeter Hasan, bırak Hasan.
Evet zaten.
Oha bitirdik bandı lan, helal olsun bize.
Evet.
Oha.
Yeter bu kadar.
Getir yumurtaları.
Tamam kamera. Şimdi.
Yumurtaları getir.
Aa.
Allah.
Un nerede süt? Ben ilk önce un istiyorum.
Tamam ilk önce un tamam. Un getir Hasan.
Şurada su var, kafanı yıkarsın. Un nerede?
Bir dakika oğlum un pantolonuna verdik ama.
Cebinde değerli şeyleri çıkartalım.
Yapacak bir şey yok.
Telefonu alalım.
Sonuçta
Cüzdan var arkada, cüzdan var. Lan şurada sok.
Nerede?
Evet.
Kes.
Hasan çantayı getir Hasan.
Şunlar şöyle.
İki tane bize.
<laughs> Ne zannettin?
Evet malzemeleri çıkartın. Bir usulü ha, bir usulü. <laughs>
İlk baş yumurtalarını nereye döktün?
Hasan, sıra size biliyorsun değil mi?
Efendim?
Ben sana bir konuşma yapmıştım.
Evet.
Diyorum arkadaşım.
O zaman ha.
Abi bak konuşmuştu.
Acaba
<clears throat> Konuştuğunuzu ben de biliyordum. Hasan sana demişti yani.
Evet ver kamerayı.
Ben biliyorum zaten.
ilk başta un mu yemek istiyorsun?
Al.
Çok mantıklı.
Dur bekle.
Dur.
Hasan çantayı getir Hasan.
Bu baya kötü olacak yalnız, haberiniz olsun.
Çantayı getir. Dur bir ilk önce bunu değil. Çantayı getir.
Ama bak pantolonuma yeme.
Lan bir çanta, şunu tut, çantayı getireyim.
Bir de bırakacağız burada kim yardım ederse diye.
Hadi ilk Semih istersen sen tut.
Abi size
Dök ver.
Başlama lan başlama başlama.
ihtiyacım yok lan.
Garibim.
Oğlum bak sana Hasan sana şaka diyorum, acımayacağım lan.
<laughs> Olsun oğlum.
Kamera şurada nasıl?
Bir dakika bakayım bir.
Ben onu görüyorsam o da beni görüyordu, sıkıntı yok.
Kötü ya, tutalım birimiz.
Tamam sırayla dökeriz ya, değişiriz.
Kötü ben tutayım, siz dökün. Ben dökeyim.
Tamam dur bekle.
Bana da bırakın ama ha.
Ya sıkıntı yok.
Tamam.
Bak döküyorum.
Bekle daha dökme bekle.
Ben bilmem. Ben bilmem.
Şş, anlaşma yok, anlaşma yok.
<laughs>
Kafasına geçirmek keyif bende olacak.
Döküyorum artık ya, dayanamam.
Evet acıyor acıyor. Başla. Kafasını aşağı kafasını aşağı.
Pantolonum ya bir şey yapmayacaktım. İçime kadar kaçtı lan.
Geçiriyor kafasına. Allah çok kötü ya. Hadi bak kanka ya.
Ver birini ben geçireyim.
Çok kötü oldu lan.
Pantolonum gitti ya.
Oğlum çok kötü oldu lan.
Yumurta nerede yumurta?
Süt açayım mı sütü?
Dur bak.
Süt aç da sütü. Oğlum abi bu
Kek olacağım lan burada, kek.
Fırın.
Hani bak sesin de çıkmıyor lan.
Fırın nerede?
Dur azıcık içelim ama para verdik.
Salak ya. Evet, öküz nasıl içiyor?
Oğlum nedense kimse fark etmiyor lan bize.
Ananı
Oh.
O herkes bize bakıyor lan.
Hasan.
O herkes bize bakıyor. <laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oğlum içime kadar kaçtı lan.
Bir şey olmaz ya.
<laughs> Abi merak etme, intikam alırsın.
Ama bize bakıyorlar lan. Tamam hadi da.
Tamam yeter yeter.
Biz bari buradan nasıl çıkartını ne yapacağız oğlum?
Tamam. Bu kadar yeter bence.
Oğlum o kadar şeyin içinden.
Yok lan yetmez yetmez.
Yeter bu kadar.
Hasan ver telefonu.
Bak bakayım kameraya. Yeter mi?
Dur lan un bitti mi un?
Hayır bitmedi, burada var. Daha çok var.
Eve mi götüreceğiz oğlum? Bakın şuna.
Hasan devam et sen. Sen de patlat birkaç tane bana.
Bütün yumurtaları bana alırdınız lan bir de. Sizde.
<laughs> Oğlum Mehmet Furkan dedi ki kendi tuzağını kendi kaz dedi.
Aynen sonra gitmişsin yumurta bulmuşsun bir yerde.
Kardeşim benim. Geçmiş olsun.
<laughs>
Oğlum çok kötü oldu ya, acıdım.
Aynen ben şu an.
Oğlum güya pantolona bir şey yapmayacaktınız.
Bak görüyor musun bak.
Hani bak Atakan gibi acıyor acıyor diye bağırmışsın vurduktan sonra.
Hayır.
Hayır bağıracaksın.
Birinci süt bitti mi?
Açıyor, açıyor.
Hayır öyle acıyor acıyor diye. <laughs>
Evet.
Hasan sen patlattın mı yumurta?
Bu kadar ben 4-5 tane patlattım ama.
Tamam oğlum bir de azıcık atalım şöyle.
Tamam yeter bu kadar, yeter yeter.
Evet dök gitsin.
Çok acı gerek yok.
Kaç dakika oldu Semih?
Ben acımayacağım yalnız sana. Oğlum oradan tekme.
İçine dökme lan.
Soğusun lan soğusun.
Bana içmedik.
<laughs>
Tamam bu kadar yeter bence.
Ama bize bakıyor lan.
Bakabilir. İnsanlık hali.
Tamam. Evet. Ay bak seni koyup gitsek mi lan buradan?
Hayır lan tabii ki de.
Hadi bir deneyelim lan. Kim yardım edecek? Deneyek mi?
Evet deneyek mi? <laughs> Ver videoyu.
Bence deneyek.
Koyak mı ya?
Ah. Oğlum bu kadar kısa mı olacak bu video şimdi?
Ha adam ne yapıyorsunuz la diyor. Savaş mı lan bu adam? Evet.
Oğlum seni mi dövecek şimdi sen?
Sen bir şeyler diyor. Adam güvenlik ha. Elim bok koktu. Hasan gel. Biz bırak gidelim bunu burada.
Bir dakika dur.
Hocam yardım edin hocam.
Bu adam bağırıyor lan bize. Neyse hadi gel.
Bize de bağırma.
Bize demiyor.
Gel hadi gel.
Arkadaşım sana sarılmak isterdim ama tiksindim bir an yani.
Ben sarıldıracağım, sen rahat.
Dur azıcık vuralım lan. Dur ben bunu hıncımı alacaktım. Okulda bana bir şeyler deyip deyip duruyordu. Tutun biriniz vurayım şuna.
Dur ben süt dökmeyin ya. Birazcık da ben dökeyim dur.
Lan oğlum içime kadar gitti bak.
Bir tutsanıza bir.
Tamam
Dur hadi hadi.
Pantolonuma diye bir şey
için aynen.
Hadi.
yapmayacaksınız oğlum bak.
Tamam işte bu ya.
Oğlum pantolonuna bir şey yapmamak elde değil. Mal mısın oğlum? Tut Hasan şunu bir tut.
Allah'tan yedek kıyafet getirdik ha.
Dur ver bırak. Tamam.
Getir getir.
Tut ben şuna bir vuracağım ya.
Bırak.
Çok
Okulda kızlar üstüne itikledim.
Vur gitsin.
Dur kum torbası kum torbası.
salak.
Acıyor mu kanka? Elim yumurta oldu ya.
Acıyor mu kardeşim? Bu acıdı mı? <laughs> Iy.
Uy ya.
Ali bak aramızda
Sizin vurmanızdan korksaydım buraya gelmezdim lan.
Oğlum vallahi şuraya baksanıza lan.
bak bir şey diyeceğim. Ali bak aramızda en temiz sendin. Ama
Kirlenmek zorundaydın.
Lan biz buna bir şey yapalım mı lan gizemle ilgili? Yazalım mı bir şey?
Yazmayak.
Lan üstüme ne yaptın lan?
<laughs>
Şeref. Hayır un olmuş lan.
bence bu kadar yeter ya.
Şerefsiz. Dur yumurta yok mu yumurta bekleyin.
Ha, bir dakika. Sen bana haftaya bir şey yapacak mısın?
Evet.
Tamam.
Ağzımı böyle sıçacağım oğlum ben. Şimdi istediğini yap bence.
Zaten öyle yapacağım.
Oo, Albert'ten büyük laflar geliyor.
Mal haftaya yapamazsın sana.
Hasan ben olsam şimdiden alırdım.
Hasan burada kırılma var lan bunu niye oraya koydun?
Oha kırılmadı.
Sap.
Aaaa kaslarım.
Dur bekle ben bunu nereye...
Tam kafasına at headshot.
Hep kafasına attık bekle.
Ey kafanı, ey kafanı.
Hayırdır diyor, hayırdır diyor.
Boş verin abi boş verin.
Bir şey yok abi.
YouTube'a video atacağız.
Sus oğlum sus.
Video.
Bağır, bağır.
Söyleme söyleme aman söylemeyin.
<laughs> Yok abi yok.
Nasıl?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Söylemeyin söylemeyin. Hadi.
Aa.
Oğlum Hasan arkaya gittim oğlum. <laughs> Dur ben bunu neresine atayım?
Allah'ın son bir tane.
Atmadın mı lan da?
Hayır. <laughs> Salak.
<laughs> Tam da gitti.
Gördü sap. Tamam.
Oğlum senin ağzını sıçacağım var ya.
Dur bekle.
Gizem bunun burasını öpüyor bir de. <laughs>
Lan ne zaman ben hiç görmedim öptüğünü lan.
Evet, bu leş koku ne diyecek?
Öpüyormuş bir de şimdi haliyle. Tamam. Az bırak gidelim mi?
Sinir sen bunlar böyle.
Gerek yok,
Bırak gidelim mi?
Ey.
gerek yok bence ya, çok eziyet çekti.
Hadi hadi.
Tamam.
Bırakıp gidelim ya.
Al bırakalım. Kendi kurtarabilirse kurtulsun gelin.
Benim canım sıkıldı, hadi gidelim.
Kurtuluyor lan.
<laughs>
Lan <laughs> yatır Hasan yatır.
Ah kaçıyor lan. Ah Godzilla geliyor.
Lan psikopat hadi Hasan.
Tamam dur bekle artık bitsin. Dur videoyu bitirelim bence.
Bitmesin lan bitmesin. Lan dur tut Hasan şunu yatır oğlum.
Dur bence bitirek bitirek tamam yeter.
Lan nereye yatıracak burada?
Tamam.
Tamam.
Öf.
Oğlum dur Ali bak yapma.
Bence tamam. Ali bak dur sakin ol bekle tamam.
Hayır olamam.
Oğlum bak.
Seni kurtaracağız.
Oğlum senin üstün nasıl bir şey oldu lan böyle?
Kurtaracağız ama bekle sakin ol.
Lan az sakin ol kurtaracağız tamam mı?
Şey diyeceğim.
Az sakin ol kurtaracağız.
Kameraya el salla da videoyu bitirelim artık yani.
Sakin ol lan.
Aynen bir foto çek foto foto.
Aynen.
Bir daha mı sallayacağım lan hadi?
He?
Sen çek çek.
Program
Ali bak bak, Ali bak
Abi çok güzel ya.
mı olacak? O zaman böyle yapayım.
bak.
Kapak kesme bunu koyarız herhalde.
Al al tut. Tamam mı? Ha bitirelim mi videoyu biz?
Siz kimsiniz lan?
Ya kaça kaça bitirelim, gelin gelin.
Tamam hadi hadi Semih Semih Semih.
Ayaklar da açıldı.